Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar olsun. Turistler spor yapıyor. Erkenden kalktık. Allah'ın izniyle bugün güzel bir haber olacak inşallah. Bulutlar haber. Bulutlar bayağı bir hızlı. Bugün biraz rüzgar var galiba. Neyse, uzun laf kısası. Teknemizi alıyoruz Allah'ın izniyle. Bir 3 saatlik yolculuk var, otobüs yolculuğu. 3 saat sonra Allah'ın izniyle inşallah teknemizin orada olacağız. Satışını alacağız. Evet, evraklı. Çit makinalı bir tekne. Vardığımızda inşallah oraya teknenin resmini, videosunu yine çekeceğim. Biz erkenden uyandık. İnsanlar çalışıyor maşallah. Burada ne gece uyuyorlar ne gündüz uyuyorlar. Burada 2 saat uyuduğunuzda bütün yorgunluğunuzu alıyor. Gerçekten de oksijenden dolayı. Şu ormana baksanıza. Ormanın içindeyiz yani o şekilde. Neyse, Allah'a emanet olun. Otobüs bekliyoruz. Birazdan otobüsümüz gelecek, şuraya yanaşacak. Oradan bineceğiz inşallah. 3 saat sonra teknemizin oradayız. Orada da satışını alıp akşama geri dönüş yapacağız. Tekne ertesi gün teknenin sahibi buraya getirecek denizden. Aşağı yukarı bir gün sürer. Yani sabah çıksa akşam anca gelir buraya. Bakacağız o şekilde. Biz getirmeyeceğiz yani, kendileri getirecek. Öyle anlaştık. Neyse, görüşürüz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Bay bay. Otobüs yolculuğumuz başladı. Yaklaşık 2, 2,5, bilemedim 3 saat sonra Taytay'da olacağız. Teknemizi inşallah satışını alacağız. Hayırlısıyla bakalım Allah'ın izniyle. Serüven başlıyor. Dünyada bir ilk, bir ilki başarmaya çalışıyorum. Tabii ki sizlerin desteğiyle. Sizler olmadan zaten buraya kadar gelemezdim. Bu ilkin ne olduğunu ilerleyen günlerde söyleyeceğim. İlerleyen günlerde söyleyeceğim. Takipte kalın. Eve bak be. Aa. Yayla evi. Arkadaşlar, kokonat bahçesi. Hindistan cevizi. Ormana bak ya.
Aha, basketbol sahası. Buranın 3 tane eğlencesi var arkadaşlar. Bir tanesi basketbol, bir tanesi horoz dövüşü, bir tanesi de kumar. Burada kumar serbest. Burada kumar serbest. Ama öyle büyük kumar değil tabii ki. Kazino türü değil yani. Sokak arasında belediyenin veya kendilerinin ayarlamış olduğu kulübelerde oynanıyor. Evler bile gelişmeye başladı. Beton, beton evlere dönmeye başladı yavaş yavaş. Bakın. Evet. Meşhur pirinç tarlaları. Aha, manda. Karabağ diyorlar burada buna. Karabağ. Tarlası var. Yapacağız şimdi ona bir sütünden bir yoğurt. Allah be. Evet işte arkadaşlar manda. Hindistan cevizi dolu dolu dolu. Muz, Hindistan cevizi. Burada sarartma yok. Orijinal. Muzlar da orijinal. Ay, ay. Uçsuz bucaksız Hindistan cevizi tarlaları. Oh, suyun güzelliğine bak be. Tertemiz. İşte bir köy. Bir mahalle. Yolcum var. İnecek olan var. Aha, manda.
Karabağ. Vallahi. Mömö de mömö. <laughs> Bak bu da normal inek. Haydi görüşürüz bakalım. Şarjı bitmesin. Yine videolar çekip birleştireceğim. Tekneyle ilgili, satış işlemleriyle ilgili. Görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet olun. Evet sevgili dostlar. Şöyle doğa harikası bir yere geldik. Orman yine. Terminalde indik. Arkadaşlarımız motorla bizi aldılar sağ olsunlar. Şu şekilde bir orman yolu. Şuradan gidiyoruz. Evet. Motorlarımız burada. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Aman lan. Kafamıza kokonat düşmesin kafamıza, vallahi var ya. Düştüğü gibi öldürür. Böyle ölen insan çok oluyormuş burada arkadaşlar. Kokonat düşmesiyle ölen insan çok oluyormuş. Bakın bu da düşmüş. Gördünüz mü? Bu şekilde. Neyse şimdi tekneye bakacağız. Alacak olduğumuz tekneye. Oo, 10 numara ya. Arkadaşlar bir yer serin. Bakın rüzgara bakın. Allah Allah Allah. Denizde biraz rüzgar var bugün. Şuraya adam bir köşk yapmış. Yemin olsun var ya. Evet. Şurada bir tekne var. Üzerinde gırgır ağı görünüyor. Alttan basma. Mangrove. Mangrove ormanı dedikleri bunlar arkadaşlar. Suyun içinde gördüğünüz gibi. Yani bu ağaçlar karada da oluyor, suda da oluyor. Nasıl oluyorsa tuzlu suyun içinde yaşıyor. Evet. Yaşamasının da sebebini size söyleyeyim. Yarım metreden sonra tatlı su var. O ağaçların kökleri bayağı derine gittiği için derinden tatlı su çekiyor. Aynen o şekilde yaşayabiliyor. Bunu da size göstereyim. Kaju fıstığı şu. Şu kaju fıstığı, üzerinde meyve yok. Demek ki mevsimi değil. Evet.
Teknemiz o mu acaba? Sanırım teknemiz o arkadaşlar. Evet. Bak, ne haber? Şuraya adam tarla yapmış, çevirmiş, ne güzel. Kumsalı yosunlar, mosunlar, bilmem neler. Normal. Çünkü buralar hep çayır. Çayır var. Acayip bir şekilde çayır var. Deniz. Adalar var. Hep adalar. Görüyorsunuz ada, ada, ada. Her taraf ada. Şu adaların arka tarafı El Nido. Geldiğimiz yer. Tekne buradan çıkacak. Oradan El Nido'ya gelecek Allah'ın izniyle. Bir bakalım teknemize. Ondan sonra gideceğiz, satışını alacağız. Parasını vereceğiz. Çok büyük bir paraya almadık. Gayet uygun bir fiyata aldık. Size şöyle söyleyeyim. Şu an almış olduğum, bu tekneyi almış olduğum fiyat Türk parasıyla 100 bin lira. Evet, Türk parasıyla 100 bin lira civarında. Türk parasıyla 100 bin lira civarında. Türkiye'ye göre tekne fiyatları gerçekten çok uygun. Çok uygun. Ya milyonluk tekneler de var. Onlar ayrı. Onlar devasa. Onlar devasa tekneler. Keresteye bak. Burada odun falan çok olduğu için Türkiye'de olsa bu kereste bir dakika durmaz. Yakmak için alır eve götürürüm yani, örnek veriyorum. Burada yakacakla bir şey, sıkıntı yok. Arkadaşımız bayan. Ne oldu?
Like
Ha. Hani? Getir. Video çekiyorum. Bu bir şey, kestane şeyi bu.
Türü mü?
Evet, bu da aynı. Bunlar kestane türü bak, burada dikenleri varmış. Evet, şuna bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Al bundan.
Yok, kalsın. Ondan çok var Türkiye'de. Ama bu daha tatlı.
Evet. Şey.
Aha.
O ne lan? Ha, o da midye. Aynen. O da midye. Tekne mi Mehmet?
Aynen. Yeterli ya.
Yeter yeter, güzel. İş görür.
Önemli olan güçlü olması ve şeyde kullanabilmemiz.
Evraklar uygun.
Aynen, evraklar uygun.
Parası da Getirecekler. Sonuçta çift motor var. Birine bir şey olsa biri var. Ha bir de motor arkadaşlar, çift motor var. <clears throat> Her bir motor 10 beygir. Bildiğimiz <clears throat> Türkiye'deki küçük jeneratör motorları var ya, 10 beygir, 12 beygir. Onlardan yani, küçük motor küçük. O yüzden çift koymuşlar.
Ama bize yeter mi?
Yeter. Ya motor değiştireceğiz biz de zamanla da. Bu tekneyle çalışırken marin şanzımanlı bir tekne ayarlayacağız. Çünkü bizim Türkiye'deki çalışma sistemimiz burada şanzımansız çalışmaz. Yani çalışırız da bizi yorar ha, su beklemiyor.
Yeah, we will kill Your speed.
Bagulan. Kulambutan. <clears throat> Süpe kemiği arkadaşlar. Az kaldı. Bir haftaya kadar şu tekneyi alalım. Yanımıza gelsin. Üzerinde bir iki yapacak olduğumuz işler var. Kereste işi var. Kafama göre yapmam gerekiyor. Üzerine çalışacak güzel bir güverte yapmam gerekiyor. Çünkü bu teknelerin üzerinde güverte yok. Güverte dediğimiz düz bir saha. Düz bir saha yok. Onu yapacağız. Balıkçı arkadaşlarımız bilir ne demek istediğimi.
Mantar.
Kokonatlar. Full. Ah, orada bir bay bayan çalışıyor. Tarlada bir şeyler yapıyorlar. Yapsınlar bakalım. Kokonatlar. Kokonatlar ayaklar altında. Yani o kadar çok. O kadar çok. <clears throat> Olur ya yolunuz düşerse <clears throat> buraya, yani Filipinlerin herhangi bir bölgesine ya da Hindistan cevizinin bol olduğu bir ülkeye gittiğinizde mutlaka Hindistan cevizi sütü içmenizi denerim. Tavsiye ederim. Bir şey sorunca aklım gitti. Mutlaka tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, teknemiz bu. Fena değil. İşimizi görür. Biz manyağız ya biraz. Çok da küçük değil. Biz manyağız da biraz. İlerleyen zamanda bize küçük gelir. Arkadaşlar. Ya işte bunların şu gazület gibi şeyleri. Mehmet, bunun şeyi yan bacakları uzunmuş ha biraz daha. Dikkat ettin mi? Diğerlerine göre bir tık daha uzun. Bak. Oradaki baktığımız boya bile şuradan bir yerden sonra aşağı iniyordu. Bir de şöyle yavru var. Bak. Arkadaşlar. İşte mangrove ormanları suyun içinde görüyorsunuz. Şu an su çekildi. Şu an su çekildi. Bu tekne normalde sudaydı. Su çekildi, karaya oturdu. Abi tekne gidiyor. Az bir büyüteyim bakalım kamerayı. Evet. Hareket halinde bir tekne var. Arkasında bir tekne daha var. Şöyle. İki tekne. Bugün biraz rüzgarlı hava. Çiçekliyor. Evet, görmüş olduğunuz mangrove ormanları. Şu şekilde. Şurada bir kulübe var. Şöyle. Ev mi, kulübe mi, ahır mı? Ahır olabilir. Domuz çiftliği olabilir. Burada domuz çiftliği çok.
It's okay. No, we will start to use.
After that we can look at that.
Tamam kanki ya. Çok bakacak bir şey yok.
Abi durum bu.
Ha, işimizi görür.
Her türlü üstünü kapatacağız.
He, aynen.
Ağaçlarına baktın mı içindekine?
Last week, the owner of the boat we used for island hopping.
Ya normal ortak.
Ha. Island hopping for tour.
Yeah. For family tour.
Normal.
Yeah.
Bambuya bak lan. Bambuya bakın. Maşallah. Bayrak nereye girdi?
Aşağısına bakacağım mı altına?
Alt zaten kumun içinde ortak, bakacak bir şey yok. Kumun içinde.
Varsa da bir elyaf kolyesi.
Yapacak bir şey yok artık he. Aldık.
We need to fence.
Mal bizim. Buraya kadar geldik.
Oh, yeah, look.
Buraya kadar geldik.
Right?
Mal bizimdir. Alan satan hayrını görsün.
I will start with it.
Kırklar. Evet arkadaşlar, teknemiz bu şekilde. İşimizi görecek mi? Görecek. Gördüreceğiz. Görmek zorunda. Çünkü gücümüz buna yetiyor. Daha iyisine gücümüz yetmiyor ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Gidelim. Yanmayalım sıcakta. Evrak işini bitirelim. Ne zaman biteceği belli değil. <clears throat> Akşama kalmayalım.
Büyüklüğü yeterli değil mi?
Yeter yeter, iş görür.
Genişliği de yeterli.
İyi güzel.
O ilk alacağımızdan kat kat iyi.
He aynen, ondan iyi canım.
Hem büyük,
Ondan iyi hem de yüksek.
hem yüksek, hem de iki motor.
Aynen. He doğru söylüyorsun, çift motorlu. Tamam. Evet arkadaşlar.
Bak buranın suyu ne kadar temiz görüyor musun?
He aynen.
Şehir içinde var. Bir de o kadar dalga olmasına rağmen.
Aynen. Ay.
Oh.
Askılık ha. Elbise askılık.
Aa, I forget it.
Yine aynı.
Forget that one.
Ne oldu? He. Arkadaşlar karşıda bir gemi gibi bir şey var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Üzerinde vinç var. Sanki balık çiftliği vincine benzer bir vinç var. Gırgır olma ihtimali yüksek. Burada gırgır potansiyeli yavaş yavaş genişliyor. Türkiye'deki gibi değil. Belli bir sınır da yok. İstediğin her türlü avlayabiliyorsun o şekilde.
Burada sadece trol sistemi yasak arkadaşlar. Evet. Trol sistemi yasak. Ülke genelinde trol sistemi yok. Yasak. Kesinlikle yasak. Evet arkadaşlar, teknemiz bu. Şöyle büyük çekim yapalım. Şokları çekelim bizim uşakları. Marabalar. Benim marabalar. Aynen. Teknemiz de bu. Yapacak bir şey yok. Gücüm bunu yetti arkadaşlar. Daha iyisi de vardı. 400 bin peso dediler. Arkadaşlar benim o kadar param yok. Aşağı yukarı 250 bin lira civarında bir para yapıyor. Yok, param yok. Ben de şu anda bu tekneyi 170 bin pezoya aldık. Evrak masrafı şuyu buyu 200 bine mal olacak. Bizim cebimizde 230 bin para var. 30 bin peso kalıyor. 30 bin pezoya da yandan sepette bir motor var. Onu almayı düşünüyoruz. Çünkü ağa götüreceğiz, ağa getireceğiz, malzeme falan filan bilmem ne. Kereste şu bu. Balık götüreceğiz, balık getireceğiz. Yani burada o bizim elimiz ayağımız olacak, iyi olacak. Onu da almayı düşünüyoruz. Onun haricinde her gün biz motoru tabii kiralayıp alıyoruz. Yani kiralıyoruz motoru. Ya olsun, para paradır yani sonuçta. Çok paramız gidiyor. Buraya geldiğimden beri bir motor parası gitti yani, öyle söyleyeyim sana. Size. Motor kiralamaktan bilmem neyden. Bir motor parası gitti yani. Neyse, uzun lafın kısası. Motorumuzu alacağız şimdi, gidelim. Deniz çok güzel be. Vallahi çok güzel. Çıkar telli de yürü değil mi? İşte bu arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar buna deniz üzümü de diyorlar, bakın. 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 Görüyor musunuz? Deniz üzümü.
Bu yenen şeyden mi?
Yok, o yenenden değil. Yenmeyen türünden bu.
Tamam hadi gidelim.
Bunu patlattım. Pat diye patlıyor arkadaşlar. Üzüm. Bildiğiniz üzüm. İşte. İşte. Bildiğiniz üzüm. Kamerayı çok yaklaştırmayayım. Konaklaşıyor. Ha, şunda da meyvesi bakın dökülmüş hep. Bir de bunun bir yenen türü var. Deniz üzümü diyorlar. O da aynı. Bunun bir farklısı var. Yedim. Evet yedim. Yemedim değil. Limon sıkıyorlar. Tuz atıyorlar. Limon sıkıp yiyorlar. Alışmışlar. Hafif mayhoş bir tadı var. Ama sağlıklı mı? Sağlıklı. Yedim evet. Birkaç sefer yedim. Şöyle söyleyeyim. Severek de yediğimi söyleyemem. Ama sonuçta sağlık için, sağlıklı diye yedim. Doktor diyor ki şu ilacı içeceksin diyor. İçiyorsun ilacı zehir gibi. Ama ne oluyor? İçiyorsun. Daha ilacın bitmeden varıp hemen bir daha ilaç alıyorsun değil mi? Evet. Onun sağlıklı olduğunu biliyorsun çünkü doktor söyledi. Ama ben o yosunun sağlıklı olduğunu biliyorum. Ne kadar acı olursa olsun ben yerim onu. Ha, çit yapıyorlar.
Çit yapıyorlar, evet. Yapsınlar bakalım. Tekne ne güzel duruyor burası da. Bizimkinden ufak arkadaşlar. Üzerinde bir ağ var. Ya tülin ağı, palamut ağı, yüzer. Ya alttan basma ama tülineye çok benziyor. Tülin ağına daha çok benziyor, evet. Aynen tülin ağı bu. Evet. Çünkü teknedeki konumuna göre tülin ağı. Gırgır ağı olsaydı arka tarafta olurdu. Deneyim işte. Deneyim. Yılların deneyimi. Evet, karşıda evler var. Ay ya. Adam cennetin içine ev yapmış. Elimizi bir yıkayalım. Şöyle. Şöyle. Oh. Heh. Arkadaşlar. Şuraya bakın. Gördünüz mü? Adam cennetin içinde ev yapmış. O teknenin sahibi büyük ihtimal. Görüyorsunuz değil mi? Şurası bir koy. Abi o iki palmiyenin arasına hamağı kurup da kahvaltı yapmak vardı. Neyse. Tekne de bu. Büyük ihtimal bu teknenin sahibi. Neyse kamerayı düzelteyim şöyle az. Heh. Şöyle bir daha görün. Tamamdır. Gidiyoruz. Mehmet. Şu teknedeki ağ şey. Tülün ağı. Yani palamut ağı güzel. Güzel palamut ağı. Evet arkadaşlar, şimdi notere gideceğiz. Teknenin satış işlemleri için. Haberleşiriz. Şarjı bitmesin, bay bay. Ondan sonra videolara devam. Arkadaşlar noterdeyiz. Evet. Noterdeyiz arkadaşlar. Notere geldik. Şöyle bir etrafı göstereyim dedim. Taytay Mahallesi. Teknenin sahibi, eşi ve hanımı. Burada da aynı Türkiye'deki gibi bayan arkadaşımız. Mehmet el salla.
40.000 peso ver.
El salla. Heh. Bu şekilde. Eşim evrak işleriyle uğraşıyorlar. Bekliyoruz bakalım. Noterimiz böyle küçük bir yer.
Bu şekilde. Bakın yine otele geldiler. Evet.
Sözleşmeye şey şartı koydum. Tekneyi sağlam bir şekilde elinize getireceklerine dair şart koydum.
Tabii. Tabii.
İşimizi garantiye alalım.
Tabii ki. Aynen. Einstein. Kafa çalışıyor.
Paracıklar böyle böyle kat kat gelecek.
İnşallah, hadi bakalım. <laughs> Dil balığı yakalayacak mı?
Dil balığı yiyecek.
Anasını aratacak.
Anasını ağlatacak. Bütün balıkları öldürecek.
Senin boyunda Valla senin boyuna dil balığı çıkar burada, ben tahmin ediyorum.
Derinde belki olabilir.
Olacak olacak, çıkacak inşallah.
Bence de.
Neyse.
Bence bunları hiç yakalamamışlar.
Aynen. Evrak işlerimiz var. Bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Saygılar.